Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Türkçenin en güzel konularından birini öğreneceğiz. Deyimlerimizi ve atasözlerimizi öğreneceğiz Tonguç'um. Nasılsın evladım?
İyiyim öğretmenim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bugün sizlerle öğreneceğimiz konu gerçekten çok lokum gibi bir konu. Atasözlerimizi, atasözlerimizin genel özelliklerini, deyimleri ve deyimlerimizin genel özelliklerine bakacağız. Gerçekten çok güzel resimlerle hazırladık. Böyle atasözlerimiz var. Aynı zamanda atasözlerin anlamları var. Mesela ne demişler? İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır demişler. Mesela senin bildiğin bir atasözü var mı Tonguç'um?
Damlaya damlaya göl olur.
Harikasın. Gerçekten bu da çok güzel bir atasözü. Damlaya damlaya göl olur. Yani küçük küçük birikimlerimiz bizi büyük sermayelere ulaştırır gibi. Burada çok güzel atasözleriyle alakalı, deyimlerle alakalı süper bir video hazırladık. Aynı zamanda beraber alıştırmalar da çözeceğiz arkadaşlar. Eşleştirelim bölümleri olacak. Deyimlerimizi de çok güzel bir şekilde eşleştireceğiz. Ve ardından da sizler tabii ki bu videodan sonra neler yapacaksınız? Güzel güzel çalışmanız lazım. 3. sınıf Soru Bankası Tüm Dersler kitabımızdan veya 3. sınıf taktikli kitabımızdan Türkçe bölümündeki deyimler ve atasözleriyle alakalı, sözcük anlamıyla alakalı soruları çözdüğünüzde mükemmel bir başarı sizleri bekliyor arkadaşlar. Hadi o zaman videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi atasözleriyle başlayalım. Atasözlerinin söyleyeni belli değil. Yani kim söyledi belli değil. Hatta bunu ileriki sınıflarda da göreceğiz Tonguç'um. Anonim diyoruz bak. Anonim. Yani söyleyeni belli olmayan. Söyleyeni belli olmayan, mesela diyelim ki ne mutlu Türk'üm diyenin sözünü kim söylemiş Tonguç'um?
Atatürk.
Aynen, onun söyleyeni belli. Atatürk söylemiş. Mustafa Kemal Atatürk söylemiş. Ama damlaya damlaya göl oluru kimin söylediği belli değil. Atalarımız söylemiş. Geçmiş tecrübelere dayanan, öğüt veren tecrübeler var. Öğüt veren ve kalıplaşmış sözlerdir bak. Neymiş? Söyleyeni belli olmayan sözlerdir. Geçmiş tecrübelere dayanan sözlerdir. Öğüt veren sözlerdir ve kalıplaşmış sözlerdir.
Kalıplaşmış ne demek öğretmenim?
Kalıplaşmış şu demek Tonguç'um. Yani değiştirilemez. Mesela sen az önce dedin ya damlaya damlaya göl olur. Damlaya damlaya deniz olur diyemezsin. Damlaya damlaya göl oluru değiştiremezsin yani o kalıplaşmıştır. Mesela atılan ok geri dönmez. Söylediğimiz sözlere dikkat etmemiz gerekiyor demek. Yani biz ağzımızdan bir şey çıktığı zaman mesela ağzımızdan yanlışlıkla kötü bir söz çıktıysa onu artık geri alamayız. Dolayısıyla dikkatli olmamız lazım. Ve atasözleri mesela genellikle mecaz anlamlıdır Tonguç'um. Meyve veren ağaç taşlanır. Ne anlama geliyor sence?
Ağaçlara taş atmamalıyız.
Tabii ki bu söylediğin doğru ama burada ondan bahsetmiyor. Burada başka bir şeyden bahsediyor. Mesela bizler meyveleri toplamak için ağaçlardan böyle ağaçı sallarız, ağaca bir şeylerle vururuz böyle hani üzerine gitti meyveler döküyorsun diye. Aynı şekilde meyve veren ağaç taşlanır da şöyle bir anlamı var. Eğer bir insanın çok bilgisi varsa, çok donanımlıysa ona çok fazla eleştiri gelir. Onu herkes böyle beğenmez. İşte şunu böyle yapamıyor, bunu bilmiyor diye ona çok fazla eleştiri yapılır demek. Dolayısıyla eğer bir insan çok bilgiliyse, çok fazla konuda özelliği varsa veyahut da çok güzel özellikleri varsa ona her zaman eleştiri olabilir. İnsanlar onu hep kıskanır demek istiyoruz.
Ayağını yorgana göre uzat ise masraflarımızı belli bir kazancımıza göre hareket etmeliyiz. Yani sen haftada diyelim ki 100 lira kazanıyorsan kaç lira harcaman lazım Tonguç'um?
100 lira öğretmenim.
Aynen 100 lira harcaman lazım. Hatta daha az harcaman lazım. 100'den daha az 80 lira harcayıp belki 20 lirasını biriktirmen lazım. Ama sen haftada 100 lira kazanıyorsan sen 120 lira harcarsan ne olur? Zarar edersin. 20 lira borç almak zorunda kalırsın. Dolayısıyla ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Ne kadar paramız varsa o kadar harcayacağız. Fazla da israf etmeyeceğiz. Tasarruflu olacağız. O zaman gelelim atasözlerin anlamlarına. Doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar şu anlama geliyor. Mesela burada bir mecaz anlam var. İnsanlar genellikle doğru söyleyeni sevmezler. Birinci köye gider, doğruyu söyler, git derler. İkinci köyden de kovarlar. Üç köyden, 4, 5, 9 köyden kovarlar. Yani insanlara doğruları söylemek zordur. Mesela ben sana desem ki Tonguç'um çok az kitap okuyorsun desem sen üzülürsün ya, niye öğretmen bana böyle dedi ki der. Niye öğretmen bana böyle dedi ki dersin. Ve ben bu şekilde sana hep böyle şeyler söylesem artık benim yanımdan sıkılırsın, gidersin. Mesela Tonguç'um ben sana desem ki Tonguç çok az ders çalışıyorsun, çok az kitap okuyorsun, sürekli oyun oynuyorsun desem bu seni rahatsız eder. Yani tamam doğru olabilir bu ama bunu her şeyde söylememek lazım. Aynı şekilde böyle toplumlara, topluluklara, köylere, mahallelere, insanlara doğruları söyleyen kişiler hep eleştirilir, hep gönderilir, hep onu kovarlar demek istiyorum. İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır da başkasına zarar dokunacak bir davranışı yapmadan önce iyi düşün, kendi kendini eleştir. Yani sen birine bir zarar vereceksen önce kendini eleştirmen lazım. Şimdi gel bakalım buraya. Armut piş ağzıma düş demiş. Sence bu ne anlama gelebilir Tonguç'um?
Ağacın altında oturursak ağzımıza armut düşer.
Evet doğru, kafamıza armut düşebilir ama bu kötü bir şey değil. Armut alır yersin. Burada da şunu demek istiyorum. Adam yatmış ağacın altına, hiç çalışmıyor, hiç gayret göstermiyor. Armut pişsin ağzıma düşsün diyor. Yani bir işe emek harcamadan onun kendiliğinden olmasını bekliyor. Halbuki bir işe emek harcamadan onun kendiliğinden olmasını bekleyenler yanlış yapar. Öyle yapmamak lazım. Emeksiz yemek olmaz demek. Mutlaka emek sarf etmemiz gerektiğini söylüyor. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Bak bu dağ sulamamış, burası kuru kalmış. Ama bu sulamış, işte ağaç fidan dikmiş ve burayı yeşertmiş. Dolayısıyla bakılıp onarılan şeylerden yararlanılır. Bakımsız bırakılanlardan bir yarar elde edilmez. Mesela sen odanı güzel güzel toplarsan, odanı güzel güzel süslersen çok güzel bağ gibi olur. Ama odanı hiç temizlemezsen, hiç toparlamazsan orası dağ gibi olur. Dağınık, kötü durur. Gelelim başka bir atasözüne. Damlaya damlaya göl olur. Bunun anlamını söylemiştik. Azar azar bir şeyleri biriktirdiğimizde önemli bir sermayeye, önemli bir birikime ulaşabiliriz. Yani küçük su damlıyor, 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 damlıyor. Sonra bir anda göle dönüşüyor. Bizim de böyle küçük küçük harçlıklarımızı biriktirmemiz bizi büyük şeylere ulaştırabilir. Ya da mesela sen şimdi bu dersi dinliyorsun, sonra başka bir dersi dinleyeceksin, kitap okuyacaksın, çalışacaksın. Yaptığın her bir küçük çalışma ileride senin çok büyük bilgilere sahip olmanı sağlayacak Tonguç'um.
Ağaç yaşken eğilir de insanlar küçük yaşta kolay eğitilir demek. Mesela insan belli bir yaşa geldikten sonra belli şeyleri öğrenmesi daha zor oluyor. Belli şeyleri kabul etmesi daha zor oluyor.
Yaşlandıkça beynimiz çalışmıyor öğretmenim.
Yaşlandıkça beynimiz yavaşlıyor demeyelim de Tonguç'um. Yani tabii ki şu anda senin beynin çok hızlı çalışıyor, çok güzel çalışıyor, çok güzel söyledin. Tabii ki belli bir yaştan sonra yani belli bir yaştan sonra insanın beyni tabii ki bir çocuğunki kadar veyahut da bir genç insanın kadar hızlı çalışmıyor. Ama şu anda senin beynin hızlı çalışıyor ama ileride daha da hızlı çalışacak. Çünkü biyolojik olarak da beynin gelişiyor. Mesela şu anda 3. sınıftasın. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 böyle farklı farklı sınıflara gittikçe beynin daha iyi çalıştığını göreceksin. Yani dolayısıyla sen yaşlandıkça beynin belli bir yere kadar iyi çalışacak. Sonra yavaş yavaş aşağı doğru yavaşlamaya başlayacak. Dolayısıyla esasında ağaç yaşken eğilir, insanlar küçük yaşta kolay eğitilir demek. Dost başa, düşman ayağa bakar demiş. Bu ne anlama gelir sence Tonguç'um?
Çok güzel ayakkabılar giymeliyiz.
Evet, genellikle herkes böyle zanneder. Yani düşmanlar işte ayağımıza bakar, o yüzden güzel ayakkabı giyelim gibi zannederler ama hayır. Dost başa düşman ayağa... Çüş, adam da bunu yazmış ya. İyi bir görüntü örneği her zaman temiz giyinme. Bunu kim yaptıysa söylüyorum yanlış. <laughs> Ayakkabı ayakkabı. Hoca da yanlış. Ne yazdın? İyi ayakkabı giymeli.
Çok güzel ayakkabıları almalıyız hocam. Öğretmenim.
Giymeliyiz. Giymeliyiz. Bu doğru, evet. Ayakkabımız her zaman temiz olmalı, güzel ve bakımlı olmalıyız. Ama burada anlatılmak istenen esasında dostumuz bizim başımızın göğe ermesini, başa gelmemizi, başkan olmamızı, sınıf başkanı olmamızı, işte ülke başkanı olmamızı, başbakan olmamızı, iyi yerlere gelmemizi ister. Dost başımıza bakar yani. Ama düşman ise ayağımızın kaymasını bekler. Düşman ayağımız kaysın da bir an önce zarar edelim ister. Dolayısıyla bunun anlamı bu. Besle kargayı oysun gözünü. Bu da yine nankörlük edenler için söylenir. Yani sen bir kargaya yem verirsin, yemek verirsin, peynir verirsin, beslersin ama sonra gider sana teşekkür edeceğine gözünü oyar. Dolayısıyla biz de bazı insanlara iyilik yaparız ama sonradan bir bakarız ki o bize karşı kötü davranmış. Şimdi gel aşağıda bulunan cümlelerin hangisi atasözü bulalım. Bugün çok koştum. Sence bu atasözü mü?
Hayır öğretmenim.
Evet, normal bir cümle bu değil. Sence hangi renk bana yakışır? Burada da yok. Burada herhangi bir şey yok. Sakla samanı gelir zamanı.
Evet öğretmenim, atasözü öğretmenim.
Harikasın Tonguç'um. Sakla samanı gelir zamanı, yani belli bir samanın varsa, belli bir ürünün varsa, belli bir paran varsa bunu sakla, zamanı gelince harcarsın demek istiyorum. Eyvah yemeğin altını açık unuttum. Bu da yine bir atasözü değil. Gelelim buraya. Aşağıda karışık olarak verilen sözcükleri sıralayarak uygun atasözünü bulunuz demiş. Komşuna gelir başına gülme demiş. Bunun doğrusu ne olabilir sence Tonguç?
Gülme komşuna gelir başına.
Aferin. Hemen yazalım o zaman. Gülme komşuna gelir başına. Bu gerçekten çok meşhur bir atasözdür. Yani bir insana gülersin sen, sonra aynı sıkıntı senin başına da geliyor. Dikkatli olacağız. Acı dost söyler. Bunun da doğrusunu ben söyleyeyim Tonguç'um sana. Dost acı söyler. Tamam.
Denize sarılır yılana düşen. Bu yanlış olmuş. Bunun düzgün sırası ne olabilir sence Tonguç'um?
Denize düşen yılana sarılır.
Aferin, çok güzel. Bayağı çalışmışsın sen. Denize düşen yılana sarılır. Yani zor bir duruma düşen bir insan bazen hiç yardım istemeyecek kişiden bile yardım isteyebilir anlamına geliyor. Denize düşen yılana sarılır. Şimdi gel buradaki atasözlerini eşleştirelim birlikte. Demiş ki ne ekersen onu biçersin. El elden üstündür. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Üzüm üzüme baka baka kararır. Bakalım. Bir işten zarar görmüş kişi buna benzeyen işleri yaparken dikkatli davranır diyor. Bu sence hangisi olabilir Tonguç'um?
Sütten ağzı yanan.
Aferin, tebrik ediyorum seni. Neden? Çünkü mesela diyelim ki ben şu anda bu süt olsun. Sütü içiyorum. Ah, ağzım yanarsa, şaka yapıyorum tabii ki. Ağzım yanarsa ne olacak? Benim sütten ağzım yandı. Demek ki böyle beyaz süt gibi şeyler sıcak oluyor deyip ileride yoğurt soğuk olduğu halde, yoğurt hiçbir zaman sıcak olmaz. Onu da dikkatli yiyebilirim. Yani bir işten zarar gördüysen buna benzeyen diğer işlerde dikkatli olursun. Sütten ağzın yandıysa, çok güzel söyledin, aferin. Sütten ağzın yandıysa yoğurdu üfleyerek yersin. Sütten ağzın yanmış bir kere. Artık dikkatli olman lazım. İnsan iyilik yaptığında iyilik, kötülük yaptığında da kötülük görür demiş. Burada da ben söyleyeyim bunun cevabı. Ne ekersen onu biçersin. Yani eğer tohum diyelim ki işte domates tohumu ekersen domates biçersin. Patates ekersen patates biçersin. Ne ekersen onu biçersin. İyilik ekersen ne biçersin Tonguç'um?
İyilik biçerim.
Aferin, iyilik biçersin. Ama kötülük yaparsan da kötülük görürsün. Devam edelim. Pardon şuradayız. Bir kimse kendini herkesten üstün görmemelidir. Çünkü neden? El, elden üstündür yani. Bilemezsin. Sen kendini üstün görürsün ama senden daha iyisi de olabilir. Her zaman bir arada bulunan, arkadaşlık eden kimseler birbirine huy aşılar. Üzüm üzüme baka baka kararır. Yani üzümler birbirine baka baka nasıl kararıyorsa sen de, mesela senin en samimi arkadaşın kim Tonguç'um?
Tankut.
Tamam, sen de Tankut'a baka baka kararırsın. Yani kararmaktan kastım ona benzersin demek istiyorum. Şimdi geldik deyimlerimize. Anlatımı çekici kılmak için gerçek anlamının dışında kullanılmış söz öbekleridir. En az iki sözcükten oluşur. Göz atmak. Mesela göz atmak deyince burada ne yapıyor?
Fırlatıyor öğretmenim.
<laughs> Evet, burada gözü fırlatıyor ama normalde göz atmak demek şöyle bir bakmak demek. Mesela ben şimdi açıyorum. 3. sınıf Soru Bankası'na şöyle bir göz atıyorum. Fen var, matematik var, Türkçe var, güzel duruyor. Tamam, göz attım. Bu göz atmak. Mecazdır. Göz boyamak. Göz boyamak derken gerçekten gözü boyamıyoruz. Orada yani ona güzel gözükmeye çalışmak. Onun işte mesela diyelim ki sen annenden iltifat almak için, annenden harçlık almak için ya babandan harçlık almak için böyle onların gözünü boyayabilirsin böyle. Baba bugün çok çalıştım, bugün çok çalıştım. İşte onları odanı çok güzel toparlarsın böyle. Normalde her zaman yapmadığın şeyleri biraz fazlasıyla yapıp onların dikkatini çekmeye çalışabilirsin. Ve aynı zamanda deyimler de kalıplaşmıştır. İğneyle çukur kazmak değil de ne dememiz lazım? İğneyle kuyu kazmak dememiz lazım. Bunu değiştiremeyiz. Geldik buraya, öğrendiklerimizi pekiştirelim demiş. Aşağıdaki deyimlerin anlamlarına uygun cümle içerisinde kullanalım demiş deyimleri. Bakalım. Aşağıdaki deyimlerin anlamlarına uygun cümle içinde deyimleri kullanalım diyelim. Şöyle deyimleri de yazalım ki hata olmasın cümlemizde.
Gözünden uyku akmak, çok uykusu gelmek anlamına geliyor. Mesela bunu cümle olarak söyleyebilir misin Tonguç'um?
Derste gözümden uyku akıyordu.
Aşk olsun ya, niye öyle dedin? Neyse yazalım. Derste gözümden uyku akıyordu. Evet, birazcık sakin anlatıyoruz ama o kadar da uykunu getirmedim Tonguç'um, aşk olsun. Derste gözümden uyku akıyordu. Devam edelim. Hevesi kursağında kalmakta çok istediği bir şeyi elde edememek demek. Şöyle bir şeyi de ayrı yazalım tabii. Bir şey ayrı yazılır. Şöyle ayıralım. Ha. Elde edememek. Yani mesela bir şey almak istiyorsun, bir telefon almak istiyorsun, alamıyorsun. Hevesin kursağında kalıyor. Veya bir elbise almak istiyorsun, alamıyorsun. Hevesin kursağında kalıyor. Bunu bir örnek bir cümle söyleyebilir misin?
Annem istediği elbiseyi alamayınca hevesi kursağında kaldı.
Tamam, yazıyorum. Annem istediği elbiseyi alamayınca hevesi... Güzel bir cümle kurdun. Aferin Tonguç'um. Hevesi kursağında kaldı. Can atmak da bir şeyi çok istemek demek. Mesela şu anda sen ne için can atıyorsun Tonguç'um?
Teneffüse çıkmak için can atıyorum.
Ya aşk olsun Tonguç'um, neyse tamam. Teneffüse çıkmak için can atıyorum. Teneffüse çıkmak için can atıyorum. Gerçekten güzel bir cümle oldu. Geldik buraya, deyimleri eşleştirelim demiş. Arası açılmak, yangına körükle gitmek, kulağı delik olmak, burnu havada olmak. Bakalım. Var olan problemi daha da büyütmek demek de yangına körükle gitmek demek. Niye? Çünkü yangın zaten yangın yanıyor. Sen bir de oraya körük yaparsan daha da yangın büyüyebilir. Herkese yukarıdan bakmak, kendini beğenmek de. Bu ne olabilir sence Tonguç'um?
Burnu havada olmak.
Aferin. Evet, burnu havada olmak, herkese yukarıdan bakmak, kendini beğenmek demek. Arkadaşlıkların, dostlukların bozulması da bu ne olabilir sence Tonguç'um?
Arası açılmak.
Aferin, tebrik ediyorum. O zaman şöyle arası açılmayı da alıyorum, buraya getiriyorum. Devam edelim. Olup bitenleri çabuk haber alan kişilere de biz kulağa delik kişiler deriz. Her şeyi duyuyor. Kulağa delik. Tamam. O zaman bunları da güzel güzel bitirmiş olduk. Şimdi Tonguç'um, 3. sınıf Zoru Bankası'nda ve 3. sınıf Taktikli'de Türkçe kısmında seni çok güzel sorular, çok güzel cümleler bekliyor. Ama bunun haricinde ben atasözleri ve deyimleri çok detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorum diyorsan, bizim üst sınıflara önerdiğimiz ama bence tüm sınıfların da çözebileceği soruların olduğu Atasözleri ve Deyimler kitabımız var. Bunu üst sınıflarda da kullanabilirsin. Şimdiden de çözebilirsin. Test zaten. Mesela aşağıdaki deyimlerden hangisi bu karikatürde anlatılmak istenen en iyi ifade eder demiş. Ağzına bir parmak bal çalmak, bey gibi yaşamak, bir eli yağda bir eli balda olmak, ağzından bal akmak. Buraya bakarak düşünüp yapabilirsin. Bazı sorular uzun, bazı sorular zorlayıcı ama karekötü okutarak soruların çözümünü de uzman öğretmenlerden dinleyebilirsin. Böyle de bir kitabımız var. Sadece atasözleri ve deyimlerle alakalı. Ama istersen taktikli ve Zoru Bankası'ndaki Türkçe kısmından da sorular çözebilirsin. Hadi bakalım. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Diğer dersimize görüşmek üzere.